Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere şeker kullanmadan en doğalından çok güzel bir tatlı tarifi hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden yapımına geçiyorum. Bir su bardağı pekmezimi tencereme alıyorum. Üzüm pekmezi kullanıyorum arkadaşlar. Dut pekmezi de kullanabilirsiniz. Aynı su bardağı ile üç su bardağı da su koyuyorum. bir buçuk yemek kaşığı buğday nişastası ilave ediyorum. bir buçuk yemek kaşığı un ilave ediyorum. Malzemelerimizi iyice bir çırpalım. Unlar topak topak kalmasın. Tamamen eriyene kadar çırpalım. Tenceremi kenara alıyorum. Yarım paket petibör bisküvim var. Şöyle küçük küçük kıracağım. Çok kolay ve bir o kadar da lezzetli bir tarif arkadaşlar. Umarım sizler de tarifimi dener ve memnun kalırsınız. Şöyle olabildiğince küçük küçük parçalara kıralım. Bisküvilerimi de küçük küçük parçalara ayırdıktan sonra şimdi ocağımın başına geçiyorum. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Şimdi tatlımı dipten dipten göz göz olup kaynayana kadar karıştırıyorum. Tatlım kaynamaya başladı. Sürekli dipten dipten karıştırdım hiç ara vermeden. Siz de hiç ara vermeden dipten dipten karıştırın arkadaşlar. Şimdi parçaladığım bisküviyi ilave ediyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı Hindistan cevizi ilave ediyorum. Şöyle bir kere karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Bu kadar yeterli. Tatlımı şöyle bir daha karıştırıyorum ve sıcağıyla koymaya geçiyorum. Karıştırarak koyalım ki eşit şekilde koyulmuş olsun. Bisküvileri bir tarafa, muhallebisi bir tarafa gelmesin.
Tatlılarımı koydum arkadaşlar. Tam dört kişilik tatlı tarifi hazırladık. Şöyle üzerlerine Hindistan cevizi koyuyorum. Ve tatlılarımı dolaba koyup bir saat dinlendiriyorum. En doğalından en lezzetli tatlılarımız servise hazır arkadaşlar. Bir saat dinlendirdim. Şöyle de sizlere bir göstereyim. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı oldu arkadaşlar. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.